Home Assistant 2024 Mart güncellemesiyle yepyeni bir özellik kazandı. Sürükle bırak. Artık dashboard'umuzda kartları sürükle bırak yaparak istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Bu özelliği kullanmak için sağ üstte bulunan kontrol panelini düzenle butonuna basıyoruz. Sekme görünümü düzenle butonuna basıyoruz. Buradaki görünümlerden bölümler deneyseli seçiyoruz. Unutmayın, bu özellik hala gelişim aşamasında. Daha sonra bu şekilde bizi bölümler karşılayacak. Bölüm ekle butonuna basarak ek bölümler oluşturabilirsiniz. Bölüm ismini düzenlemek için bölümlerin üzerindeki kalem butonuna basarak isim verebilirsiniz. Bölümleri oluşturduktan sonra artıya basarak içerisine kartlar ekleyebilirsiniz. Kartları ekledikten sonra bu şekilde sürükle bırak yaparak kartların yerini değiştirebilirsiniz. Ayrıca diğer bölümlerden de kart sürükleyip bırakabilirsiniz. Siz de sürükle bırak özelliğini kullanarak dashboard'unuzu kolayca düzenleyebilir ve farklı bir hava katabilirsiniz. Sizce yeni özellik nasıl olmuş?